Şimdi hayvanları topladın yani.
Koyunlar bitti.
Mallar da tamam.
Şimdi danayı salacağım. Gece çekimi var mı?
Var. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün Ladik'in Büyükalan köyündeyiz, Samsun'dayız. Serdar'ı köyünde ziyaret ettik. Ben buraya son bir aydır özellikle sık sık geliyorum pandemi yasaklarında. Hafta sonu Serdar'dan bir şeyler öğreniyorum. 30 yıldır o köyde. Bu yüzden köyle ilgili bilgisi çok değerli. Köy yaşamıyla ilgili, hayvancılıkla ilgili, tarımla ilgili bazı görüşler alacağız. Avantajları ne, dezavantajları ne? Sözü Serdar'a bırakıyoruz. Merhaba Serdar.
Merhaba.
Kendini kısaca tanıtır mısın?
30 yaşındayım. Bildim bileli kendimi buradayım. Köyde, köy hayatıyla iç içeyim.
Bizim istediğimiz bir şey bu. Ya şehirdekiler köy hayatını istiyor, köydekiler şehir hayatını istiyor. Senin için nasıl bu durum?
Benim için her sene birbirini tutmuyor. Geçen seneki fiyatlarla bu seneki fiyatlar birbirini tutmuyor. Gelir gider orantısına baktığın zaman %1 bile kar yok diyebilirim.
Maliyetler mi yükseliyor?
Maliyetler yükseliyor, gelir azalıyor. Bu sefer köyden insan soğuyor.
Burada kaç hane var?
Bu da 25 civarıdır.
Hayvancılık yapıyor mu herkes?
Yok, herkes değil. Hayvancılık yapan 7-8 hane.
Senin kaç hayvanın var? Nelerin var?
Bende 12 tane büyük baş var, 10 tane küçük baş var. İşte 25 tane tavuk var.
Peki hayvana bakmak kolay mı? Zor mu? Ne zaman zor?
Hayvana bakmak, işini seversen kolay ama işini sevmezsen zor. İlk yapıyorum diyen için tabii zor da biz alıştık, bize kolay.
İyi, ne güzel. Var mı verebileceğin herhangi bir tavsiye? Yeni başlamak isteyenler için mesela.
Yeni başlamak isteyene ne amaçlı yaptığına bağlı. İşte damızlık olanı var, et entegre gibi olanı var. Yani onun kar payını iyi hesaplayıp iyi girsinler bu işe. İnsanların değiştiği gibi hayvanların da doğası değişti. Her sene gelir olmuyor. Yani doğumlarda sıkıntı oluyor. Riskli iş yani. Hazır işte yıllık şu kadar gelir, aya bölersem şu düşer gibi bir hesaplama tutmaz.
Tutmaz. Risk faktörleri çok fazla.
Çok fazla. Hele son yıllarda daha fazla. O da işte bu hayvansal gıda yemlerin içine kattıkları katkıdan dolayı fazla.
Peki mesela köyde bir günün nasıl geçiyor? Ben gelip gördüğüm kadarıyla burada 7 günün 7 günü de çalışman gerekiyor.
Belli sorumlulukların var hayvanlara karşı. Biz mesela sabah seninle ahıra girdiğimizde en az bir saatimiz gidiyor. Mesela kendi başına mı yapıyorsun normalde? 2 saat mi sürüyor? Nasıl oluyor? Ne yapıyorsun bir günde?
Bir günde sabah 7 gibi havanın aydınlanmasına bağlı. Yazın 6'da oluyor, kışa doğru 7'de oluyor. Kalktığın zaman ahırlar. Tabii tek olduğum zaman daha çok oluyor.
Hı hı.
Ahırları işte yaparsın, ondan sonra kahvaltı derken sonra odun işine bakarsın. Mecbur yakacak odunu yapacaksın. Ondan sonra işte bahçelerin etrafı, kıyılar falan yapılacak. Yani eskilerin dediği gibi köyde iş bitmez. Mümkün değil yani.
Sen çalışmayı seviyorsun sonuçta. O yüzden sorun yok.
Mecbur. Bir yerde mecbur. Yani
Elinden her şeyin gelmesi gerekiyor, değil mi?
tabii her şeyi anlayacaksın. Yani köyde durdun mu bir başkasına da bağımlı oldun mu köyde zaten yapamazsın.
Burada en yakın alışveriş yapabileceğin yer elektrikçi, sucu, tamirci falan Ladik herhalde. O da 27-28 kilometre uzak.
Yani her dakika onu bekleyemezsin. Ekipmanın olacak.
Evet.
O ekipmanları da kullanmayı bileceksin.
Kışın yollar kapanıyor mu burada hiç?
Kışın yolların kapandığı çok nadir oluyor. Onu da geliyor açıyorlar. Sıkıntı olmuyor.
Peki son zamanlarda kırsal turizm çok popülerleşmeye başladı. Şehirden uzak turizm. Burası nasıl? Yani ya da senin herhangi bir projen var mı?
Burada büyükşehir yasası geldi geleli hayvanların otlak alanları kısıtlandı. Bu yüzden hayvancılığa pek artık sıcak, ben kendi açımdan söyleyeyim, ben sıcak bakmıyorum. Daha çok ormanla iç içe bir yer olduğu için, bir de dağınık yerleşim olduğu için, yani dağınık yerleşim dediğim diğer köyler gibi toplu yerleşim olsa çöpten geçilmez.
Evet.
Burada yeşilliğin, ormanın, havanın daha bir hakim olduğu bölge.
Evet. 1000 metre, 1100 metre rakımı var.
Havası zaten güzel. O yüzden daha çok turizm bence yapılabilir.
Hı hı. Ladik Gölü var. Akdağ Kayak Merkezi hemen şurası.
Boraboy Gölü yakın.
Yakın, evet.
Ayvacık Barajı yakın.
Samsun'a 100 kilometre.
Yani tam böyle doğanın göbeğinde bir yer. Bence turizm daha güzel olur burada.
Hı hı. Peki senin herhangi bir projen, gelecek planın var mı turizmle ilgili burada? Burada sanırım Bostanköy Evi, Instagram hesabını da aşağı koyarız.
Evet, bu Bostanköy Evi yani birdenbire atlamak olmaz.
Öyle bir girişim yaptın.
Bostanköy Evi adı altında işte bir önce duyurmak lazım buraları. Sonuçta kimse bilmiyor ki bu bölgede ilk yapan benim.
Hı hı. Hı hı.
İşte duyulduktan sonra gelen talepler doğrultusunda ki çok güzel talepler geliyor. Bungalovlardan oluşan bir tatil köyü niyetim, isteğim var.
Hı,
Sistemi bozmayacak tatil köyü niyetim var.
güzel.
Olur mu? Olur. Yani buranın en çok havasına güvenirim ben.
Evet, havası gerçekten çok güzel ya. Şu an tabii sıcak ocağa göre ama çok temiz bir havası var.
Ya o belli olmaz. Ocağa göre sıcak deriz. 10 gün sonra 2 metre kar yağar.
Kar yağar.
Bütün denge toplanır yani.
Evet.
Garip bülbül gibi feryat ederiz. Garip bülbül gibi feryat ederiz. Cehalet elinde küsmül kederiz. Cahiller elinde küsmül kederiz.
Peki sen köyde yaşayan birisi olarak bizim şehirden göremediğimiz köyün avantajları ne? Bir de aynı zamanda yine bu şekilde köyün dezavantajları ne?
Bence köyün tek avantajı sağlıklı yaşam. Doğal olarak sporunu yapıyorsun, oksijenini alıyorsun, doğal besleniyorsun. İşte yumurta, sebze, meyve hepsi bahçede yapıldığı için tamamen doğal. Yani vücuduna bir zararlı bir şey gelmiyor. Tek avantajı bu. Bir diğer yönden işte merkeze uzak olması ileriki dönemlerde hani bir aile ortamı kurduğunda işte çocukların okuması, hazırlanması, yan özel dersler diyelim alması gibi sıkıntılarla çatışıyor.
Evet.
Sosyal bir şeyin olmuyor, hayatın olmuyor.
Hı hı.
Köyde durduğun zaman işte dezavantaj olarak bu sosyal hayat olmuyor.
Hı hı.
7/24 çalışmak zorundasın.
Evet. Gece mesela hayvan doğum yaptı. Onunla ilgileniyorsun. Hastalandı, bakıyorsun değil mi?
Yani gece bir yere gideyim desen akşam iş bitiminde bu sefer sabah geliyorsun, düzeni bozuldu mu zaten iş yapamaz hale düşüyor.
Hı hı.
Köyün dezavantajları bu. Sosyal ortam, son zamanlarda eğitime çok yakın olmak şartı var.
Hı hı.
Böyle.
Güzel. Benim gördüğüm kadarıyla hayvancılık biraz zor bir iş. Yani yorucu bir iş. Benim her geldiğimde mesela Samsun'a geri döndüğümde belim ağrıyor. Daha kolaylaştırılabilir mi? Daha teknolojikleştirilebilir mi? Teşvik var mı? Ne dersin?
Daha kolaylaştırılabilir mi? Bu ahırlar mesela çok eski plana göre yapılmış ahırlar.
Kaç yıllık bu mesela? Ne zaman yapılmış?
Ahır 50 yıl Olmuştur. 50 yıl önceki plana göre bu ahırlarda zor. Gün geçtikçe, teknoloji geliştikçe yem karma makinesi, işte hayvanların servis yolu, onlara işte el arabasıyla bile saman verme gibi bir ekipman oluyor. Yani el değmeden ahırın yapıldığı oluyor.
Bu 50 yıl önceki sistem.
İşte tabii 50 yıl önce en iyi proje buymuş.
Hı hı.
Ama bugüne göre yorucu. Bakarsan 150-200 tane hayvanı bir adam yapabilir ama bildiğin sistemli ahırlarla. Bunlar çok zor.
Bu şekilde çok zor değil mi?
10 tane bunda yapana kadar 200 baş sistemli ahırda yapılabilir.
Biz
Ama burada yapmak için ekipman pahalı. Dolar bazında veriyorlar. Baktığın zaman Türkiye'de tarım, Türkiye'de ekipman, Türkiye'de hayvancılık, ovası mı yok, yeri mi yok? Var. Ama bakıyorsun malzemeler dolar bazında, yem dolar bazında. Yem olmuş 130 lira çuvalı. Ekipman 3 sene önce 3000 liralık bir ekipman bugün 12.000 lira olmuş.
130 liralık yem ne kadar gidiyor mesela?
50 kilo dediğimiz yem, çuval yem 10 tane sığıra bir günde veriliyor.
Ve her gün veriyor musun bundan?
Her gün vereceksin ki hayvan şeyden düşmesin.
Aylık 3900 lira mı ediyor yani? Sadece yem.
Yani sistemli yaptığın zaman gider gelire göre çok. Hem gider gelire göre çok hem ekipmanlar pahalı. Nasıl yapılacak?
Peki teşvikler nasıl? Yani devlet teşvik vermiyor mu?
Devlet teşvik veriyor. Çok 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 az miktarda veriyor. Onu da 2020'nin mesela dana paralarını 2022'de veriyor. Anladın?
Sen kendini 2 yıl idame ettiriyorsun. Ondan sonra alabiliyorsun.
Doğan danaya mesela doğan danaya küpe takmaya geliyorlar bir hafta 10 gün içinde. Küpe takmaya geldin mi dana başı 1000 liradı mesela. Böyle bir miktar ver. O zaman millet hayvancılığa şey olsun.
Hı.
Dana başı veriyorsun işte aşı olursa, aşıdan suni tohumlamadan olursa iki katı fiyat. Yerli sığırlardan olursa, tosunlardan olursa yarı fiyatını veriyor. O zaman yerli mal yok, yerli hayvan yok. Millet hep aşıya teşvik oldu. O da az. Onun fiyatı da az. Gidere göre bakarsan. Yemin çuvalı 45 liraydı. İşte bir dana parası 500 liraydı. Yemin çuvalı 130 lira, dana parası düştü 350 liraya. Ondan sonra köylü aç. Ben az yaptığım halde azdan az çoktan çok giderler. Ben az yaptığım halde ben hiç yapmamayı bile düşünüyorum.
Çünkü bir gelecek görmüyorsun.
Kar yok. Günde 1 lira kar olsa razıyım ama yok. Türkiye'nin hayvancılık açısından gidişi çok kötü. Yani buna yönetenler olsun, sorumlu kimse olsun.
Çözüm ne olabilir?
Çok yanlış. Çözüm teşvik. Türkiye'de arpa mı ekilmiyor? Türkiye'de buğday mı ekilmiyor? Türkiye'nin işte bilmem ne ambarlarını doldurun, alanını işte köylüye, hayvanı olana. Bölün, bölün ya. 30 liradan verin mesela çuval.
Hı hı.
Bu sefer hayvancılar da daha iyisini yapsın.
Hı hı.
Hayvancılık da kalkınsın. Tarımdan gelen arpa, buğday da elde kalmasın. Niye yurt dışına vereyim?
Yurt içinde çiftçi mutlu olursa, hayvanına bakarsa, halk sağlığı da sonuçta insanlar etin fiyatı düşecek, et yiyebilmeye başlayacak.
Her türlü değerlendirilir yani. Her türlü. Etin fiyatı düşecek. Ondan sonra tam organik arpadan, buğdaydan üretilen eti yiyecek.
Yani halk sağlığı da yükselecek.
Her şey yükselecek. Bu sefer ne olacak? Hayvan sayısı artacak. Elde zaten arpa buğday kalmayacak. Tarım yapan kazanacak. Hayvan sayısı arttı mı bu sefer hayvancı da kazanacak. Zarar eden taraf yok. Çözüm böyle sistemler, değişik sistemler.
Yani çiftçilere, hayvancılara teşviğin, bütçenin arttırılması gerektiğini düşünüyorsun.
Teşvik, bütçe, kolaylıklar. Mesela farklı bir ilden hayvan aldın, 05 numaralı küpe, buradaki 55 plakalı mesela.
Hı hı.
Onu oradan alırken zaten bir dünya zorlukla alıyor.
Öyle mi?
Tabii il tarımda tarımdan onay bilmem nesi alacaksın, para. İlçe tarımda pasaport alacaksın, para. Ya ben hayvanın pazarlığını ettim mi devlete para vermeye başlıyorum. Bana gelen ne? Yok.
Başka bir şehirden aldım mı ekstra ücreti var yani.
Tabii sağlık raporu diyor para. Pasaport hazırlıyor para. İki tane delgeçle delik deliyor dosya hazırlıyor. O da ayrı para.
Serdar'dan köy hakkında ne düşünüyor? Az çok öğrenmeye çalıştık. Tabii bunun birçok daha detayı var. Kısaca özet olarak geçti diye tahmin ediyorum. Teşekkür ederiz samimi cevapların için. Bizim için, bilmeyenler için çok yeni, değerli bilgiler. Sağ ol Serdar. Son olarak söyleyeceğin başka bir şey var mı?
Son olarak ne iş yapılırsa yapılsın ilk önce o iş sevilecek. Yoksa o iş zor. İkincisi sistem. Sistem olmadan o işte yorucu. Üçüncüsü plan gelir gider araştırması. Yani bu şekilde gidilirse her türlü işin altından kalkılır ama şu dönem şartlarında bence köye heves etmesinler.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. Memnun olduk. Yine görüşürüz umarım.
İnşallah.
Eyvallah.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi?